YUPSA ders notlarında senin de imzan olsun ister misin? YUPSA Ders Notları Departmanı 2011 yılından itibaren her yıl yaklaşık 800 öğrenciye ulaşmaktadır. Türkiye'de eczacılık öğrencileri tarafından hazırlanan ilk yardımcı ders notları olmakla birlikte tüm eczacılık fakültelerindeki öğrenciler de notlarımızdan rahatlıkla faydalanabilmektedir. 5 sene kadar önce çözümlü soru bankalarıyla temelleri atılan projemiz ihtiyaç duyuldukça çeşitlendirilmeye devam ediyor. Konu anlatımları, ilaç gibi notlar, tek doz fasiküller gibi yayınlarımızla her geçen gün daha da büyüyerek sizlere hizmet vermekteyiz. YUPSA Ders Notları Departmanı olarak her sınav dönemi yaşanan ders notu telaşı ve karışıklığından bir nebze kurtulabilmek için çalışmalarımıza sizlerle yeni bir soluk katma niyetindeyiz. Birçok öğrencinin emeğiyle hazırlanan bir YUPSA notundan yıllarca faydalanılmaktadır. Mezun olup fakülteden ayrıldığında senin emek verip hazırladığın notlardan hala öğrencilerin yararlandığını bilmek nasıl bir duygu olurdu? Sen de YUPSA ders notlarında bir imzam olsun diyorsan, seni birlikte güzel işlere imza atacağımız arkadaşlarımızla tanışıp yol haritası çizeceğimiz toplantımıza 26 Şubat Cuma günü saat 13'te bekliyoruz. Ders notları departmanında emeği geçen arkadaşlarımıza YUPSA'nın bu yıl bambaşka bir sürprizi var. Sene içerisinde YUPSA Ders Notları Departmanımızın çalışmalarında görev alacak arkadaşlarımızdan kura ile belirlenecek 3 kişi 5-8 Mayıs tarihlerinde gerçekleşecek olan Alfa Ulusal Eczacılık Kongresi'ne ücretsiz katılma hakkı kazanacaktır. YUPSA sizsiniz ve sizler biz öğrenciler için çok kıymetlisiniz. Bugüne dek ders notlarını hazırlayan tüm arkadaşlarımıza da tüm okul adına tekrardan teşekkür ederiz.